Edeceğiz.
Fi ne oldu? Bir daha söyler misin?
Fi alfa, fi alfa, fi, fi, fi nereden nereye gidiyor? Fi F'den otomorfilere gidiyor. Out H'ye gidiyor. Ne yapıyor? Buradan bir alfa alıyor. Bunu fi alfaya yolluyor. Fi alfa ne yapıyor? H'den H'ye gidecek. H'nin bir X elemanını T alfa X T alfa'nın tersine götürecek. Tamam. Bu bir homomorfi değil. Bu bir homomorfi değil.
T alfa nerede?
Çünkü efendim?
T alfa.
Grupta.
Ha.
Bunu fi yapalım, şey yapalım. T alfa temsilcisi. A, alfa ile konjüge edemezsin tabii ki.
Anladım şey. Tabii.
Alfa'nın bir temsilcisi konjüge edebilirsin.
Aha.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bu bir homomorfi çünkü beta fi beta gidecek. Bu da T beta ile olacak. Alfa beta fi alfa beta gidecek. Bu T alfa kere T beta ile konjüge etmiyor. Bu
T alfa
T alfa beta ile konjüge edecek, değil mi?
T alfa beta.
Ona eşit, T alfa beta ona eşit değil. Ama e, T alfa beta ile bununla konjüge etmek ya da bununla konjüge etmek. Değil mi? Bu H'de değil mi?
Evet.
Bu H'de ise inner otomorfizmini indirdiği zaman bu kayboluyor. O, yani inner, buna, buradan şeye bak. Out H bölü in H'ye bak. Buradan buraya git. Fi alfa'nın sınıfa git. Fi alfa'nın sınıfa gittiği zaman bu şimdi homomorfi oluyor.
Homo. Homo.
Çünkü <coughs> o zaman T alfa ile konjüge etmek. Önce T beta ile sonra T alfa ile konjüge et.
Aynen.
Ya da T alfa beta ile konjüge et. Et. Aynı şeyler değil. Ama modulo iç otomorfiler aynı şeyler. Değil mi?
Şimdi çarpmayı tanımlarken çıkan o phi fonksiyonu var. Phi, phi sub alfa.
Evet.
Değil mi? Alfaya bağlı.
Evet.
Bir de f var. Alfa ve beta'ya bağlı. Şimdi burada gö- burada ne, yap- ne yapıyoruz burada? Ben
Burada grup yapısı neye göre değişiyor ona bakıyoruz.
ha, bu phi'ye ve f'e göre değişiyor.
Eğer fi alfayı biliyorsan ve f'yi biliyorsan grup yapısını biliyorsun.
Aha. Evet. Aha, on, evet.
Değil mi? Onu, onu biliyorsun. Tabii ama yani e,
Phi alfa inner otomorfizmalardan geliyor diyoruz.
in, in, in otomorfizmasını, G'nin in otomorfizmasını H'ye kısıtlıyoruz.
Evet. Tamam.
Onlar inner otomorfizması değiller. H'nin inner otomorfizması değiller.
Değil. Aha.
Olabilir ama değiller.
Olabilir. Aha.
Bu fi alfa elde ediyorsun. Bu da T alfa ile konjüge ediyorsun. Bu tabii ki seçimine bağlı. T alfa seçimine bağlı.
Hı hı.
Değil mi? Ama inner otomorfizmden indiği zaman bu artık T alfa seçimine bağlı değil. Bunun sınıfı.
Ha, e, ha. O zaman senin şey orada. Ha.
Değil mi? Başka, yani T alfa, başka bir tane seç, bir T alfa seçtik. Bir tane de bunu seç. Aralarında bir H fark yok mu?
Hı hı.
E bunu da konjüge etmekle bunu da konjüge etmek farklı şeyler tabii.
Evet.
Ama modulo inner otomorfizma olarak aynı şey.
Aynı şey. Tamam.
Değil mi? Dolayısıyla F'den out, buna out H yazıldığına, out H'ye giden bir homomorfi belirliyor.
Aha.
Belirleniyor. Ve gördük bunu dün.
Aha.
Eğer H'nin merkezi bir ise bu G'yi belirliyor.
Aha.
G'nin, e, e, H'nin merkezi bir olmasa bile bu G bölü Z H'yi belirliyor.
Hı hı.
Buna, buna bir şey demiştik. Psi demiştik.
Hatta P C P C
Psi, psi G demiştik hatta. Psi G demiştik.
Hı hı.
Yani dün gösterdiğim şeyde e, şeyle e, Z H eşittir bir ise bir ise sigma'ya bakalım. Öyle G'lere bakıyoruz gruplar. G H by F. G e, bir H var. G de normal. Ve G bölü H izomorf F. Ama bunu şey, şeye bölüyoruz. E, izomorf olma ilişkisine bölüyoruz.
Aha.
İki tane grup izomorf ilişkisine bölüyoruz.
Yani bu, bunu daha önce yapmıştık. Bu yani gökyüzünden gelmiyordu bu şey.
Evet.
Gelmiyormuş demek ki. Bu gerçekten çarpmayı belirlemek için.
Efendim? Bu çarpma bilen şey. Evet.
Yani essential, essential bir şeymiş.
Bununla, bununla home F'den out H'ye giden home, bunu bunun arasında psi diye bir şey var.
Aha. Evet.
Buradaki G'yi psi G'ye götürüyor.
Hı hı.
Her psi ve, ve bir bölden. Ve şeysi de çok belli. Geri nasıl geleceğini de belli. Siz ama kim yoktu dün burada? Ben yokum. Ha. E, yazıyorum şey, yazı olarak yazıyorum. Sonuna geldim. Yollarım bakarsınız. Tamam. Şimdi buraya ulan ne bu şey yok. Fatih'in şeyleri, gemilerine giren şey gibi.
Zihninizi kontrol edemiyorsunuz. Nazar değil.
Burada bir bozukluk var ya, onu tamir etmek lazım.
Evet.
Tamam hocam.
Şurası, şurada galiba bir şey var, yüz var.
Tamam.
Evet. <clears throat> Şimdi bu kohomolojinin factor set. Bunların tanımını yazalım buraya ve kaybolmamak üzere yazalım onları buraya.
Zaten bu son kohomoloji dersi değil mi?
Değil.
Siz şey demiştiniz, kohomoloji gruplarını tanımlıyoruz, ondan sonra matris gruplarına geçiyoruz tarzı bir şey demiştiniz ya.
Tamam ama biraz yani yapacak bir şey yok.
Aha.
Şey yapmıyor bu. Şimdi G de verilmiş. Normal grubu ve G bölü H de evet. G bölü H de F'ye izomorf, F'ye eşit, karar veremiyorum. Şimdi eşit alalım. Eşit alalım. Şimdi her alfadan bir T seçiyorum. T e, F'den G'ye giden bir seçim fonksiyonu.
Hı hı.
Biraz önce yaptığımı yapıyorum yani. Fonksiyon. Alfayı T alfaya götürüyor. Tamam. Şimdi e, T alfa ile T beta arasında T alfa T beta çarptığı zaman alfa beta'nın kosetinde bulunacağım. Alfa beta. Dolayısıyla bu T alfa, T alfa beta kere H'de olacak. T alfa beta kere F alfa beta.
Evet. Alfa beta.
Bu, bu da H'den bir eleman. Şimdi tabii ki grupta asosiyativite var. Birleşme özelliği var. Dolayısıyla bu F'ler birbirinden bağımsız olamazlar tamamen.
Tamam.
Değil mi?
Hı hı.
Yani T alfa kere T beta kere T gamma nasıl parantezlersen parantezde aynı sonucu vermiş, vermesi lazım. Ama burada e, T birde bir seçiyoruz. Kolaylık olsun diye sadece. Herhangi bir yararından değil. Başka bir yararından değil. Ee, bunun arasındaki şey ne? İlişki ne? F alfa beta gamma kere F beta gamma eşittir F alfa beta gamma kere T. Bunu birazdan söyleyeceğim. Gamma F alfa be, alfa beta. T gamma ne? T gamma da küçük T gamma ile conjugation. T alfa diyelim. T alfa. H'den H'ye gidecek. Otomorfi olacak bu. Bunun bir X elemanını hangi X'e yapıyor bu?
Ömer'in.
Bunu ters yapıyor maalesef. Ee, T alfanın tersi ama aynı şeyi almak istiyorum. Aynı yazılımı almak istiyorum çünkü çok hesap var. Ve alfanın tersi X T alfa. Biraz önce yaptığım şey.
Biz T alfa X T alfa inverse aldık.
Onu biz bu sefer fi yazmıştık galiba.
Evet.
Fi yazmıştık. Fi yazmıştık. O da T alfa yazıyor.
Tamam.
T, T alfa yazıyor.
Yok, hatta şey, kitaptan bakıyorsunuz değil mi şu an?
Evet.
Siz şey demiştiniz, kitapta böyle yapıyor, ben kolaylık olsun diye T alfa X T alfa inverse alıyorum falan demiştiniz sanki.
Şimdi böyle, böyle yapalım şimdi.
Hey, peki.
Zaten o T alfa bileşke T beta'yı da T beta T alfa yazıyor.
Aha.
Hı hı hı.
Tamam yani. Japonya'da arabalar e, soldan mı gidiyor?
Şey, direksiyon sağda.
Direksiyon sağda, soldan gidiyorlar ama. <laughs> O da öyle yapıyor çünkü.
Aha, öyle değil mi? Aynen aynen.
<laughs> Direksiyon sağda mı Japonya'da?
Ee, efendim?
Japonya'da sağda olması lazım. İngiltere ve Japonya'da sağda.
İngiltere'de sağda tabii de.
İngiltere'de, Japonya'da da sağda.
İngiltere, Hollanda'da Yeni Zelanda'da.
Bu arada T bir özdeşlik. Bu formül yani e, hayatın cilvelerinden yani. Bir, yani ezberlemenize falan, falan gerek yok. T bir tabii ki özdeşlik olacak. T bir. Sonra çünkü bu, bu T biri bir seçtik. Sonra F bir beta bir, bir beta ve F alfa bir eşittir bir olacak. Şimdi bundan bir tanesi bir ise eğer, değil mi? T alfa eşittir T alfa. Beta bir ise eğer, beta bir ise eğer, değil mi? Bu da beta bir, T bir eşittir bir olduğu için.
Ha, T alfa eşittir T alfa olacak.
Ha, e pardon.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Aha.
Evet, olacak. Ondan sonra ve T alfa ile T beta arasında ve T alfa beta arasında şöyle bir şey var. Inner otomorfizm F alfa beta. Bu arada bu bileşkenin tersi. Bu T beta bileşke T alfa anlamına geliyor. Bu da inner otomorfizma bileşke T alfa beta anlamına geliyor.
Tamam? Yani e, Suzuki F bileşke G'yi G F olarak yazıyor.
Bileşke, bileşke anlamına geliyor. Ha.
Tamam.
Yani şeyi şuraya yazıyorsun.
Yani burada kolaylıkla gözüküyor bu. E, yani şey, şey, şey yüzden buraya eksi bir koymasa, buraya bir koysa, buraya eksi bir koysa bunu yapmak zorunda kalmayacak.
Ama belki de böyle gördüğü için fonksiyonları bunu böyle yapıyordur.
Evet. Evet, bu kadar.
Daha var mı sanki hocam?
Bize gerekli olan bunlar başka. Şimdi ee, ne var burada? Ne ailesi var? Bir T alfa ailesi var. Alfa F'deyken.
Bu associativity mi sağlıyor demiştim.
Bu associativity sağlıyor.
Hmm.
T alfa, T beta, T gamma, T gamma onu üçün çarp, nasıl çarparsan çarp, yazdığın zaman bu çıkıyor. Yaptık bunu iki gün önce. Bu verilmiş ve F alfa beta verilmiş. Alfa beta F'deyken. Ee, bunlar bu arada bunlar otomorfiler. Şu alt H'de. Ama T'nin kendisi T, T tabii ki F'den otomorfilere doğru gidiyor. Ama T'nin kendisi bir homomorfi değil. Değil mi? Biraz gördük az önce.
T'nin kendi. Ha, tamam anladım.
Değil mi? Yani burada alfayı T alfaya götüren fonksiyon homomorfi değil.
İndekste.
Ama yine otomorfize böldüğü zaman homomorfi olacak. yedi üç bunlar bunlar yedi üç şu. Şuraya yazalım. Şu yedi üç. Bu, bunlar yedi, burası yedi nokta üç. yedi nokta dört bu. yedi nokta beş o da bu.
Üçü sağlanırsa H by F diyor değil mi?
Efendim?
Üçü sağlanırsa H by F diyor.
Yok ya zaten G verilmiş zaten. H by F verilmiş zaten. Bu durumda şey diyoruz. F is a factor set Set associated to associated to the family T. Evet, also. Ama şimdi burada G yok artık. Burada her şey G'den. Bak şurada, şuraya bakalım. Şunlar. Burada burada G yok. Burada her sadece her şey H ve F'ye göre değişiyor. Bir G aldık başlangıçta. G'den bunu elde ettik. Bu şimdi G'den bağımsız. Burada sadece H ve F var. Bu, bu elemanlar, bu T alfalar H'nin otomorfizmaları, F alfa betalar da e, H'den elemanlar. Burada sadece
Ha, bu T alfalar şey atom, evet.
T alfalar otomorfiler. Evet, evet. Yani burada şey var. T alfa out H ve F alfa beta'da işte şöyle yapalım isterseniz. T F'den out H'ye giden bir fonksiyon. F de F çarpı F'den H'ye giden bir fonksiyon. Burada hiç G'den bahseden yok burada.
F'nin yapısına göre değişen bir şey de yok. Sanki F sadece parametrize ediyormuş gibi.
Yok, var. Bak.
Ha, tamam.
Heh. F'nin yapısına da göre gelişen var. Çarpma var burada.
Hı hı.
Evet. Teorem ne? Her extension bir factor set veriyor. Her factor sette bir extension veriyor. Let F alpha beta. Let F let F be a factor set.
Niye F diyoruz? Küçük F'den, yani T, T'den bahsetmeyecek miyiz? Hani
Bahsedeceğiz. Let F be a factor set
factor set dediğimiz fonksiyon sadece, değil mi?
associated to T. Böyle otomorfizma tabii. If F is a factor, then there is an extension.
G of H by F such that, böyle yazıyor. Such that for an extension, for a for a suitable choice
Teşekkür ederim.
for the sorry, for a suitable choice of transversals
Hı hı.
of H in G is the factor set associated with the extension. Çok beceriksiz bir ifade bence bu. With the, with the extension G. Yani bunu böyle yazmazdım doğrusu. Yani bu verildiği zaman bir H by F grubu elde ediyorsun.
Tek bir.
Ama dikkatli ol. Ee, yani tabii bir, bir de H by F grubu verilmişse eğer bunu elde ediyorsun ama tabii farklı seçimler farklı şeyler verecekler.
Birini bilelim.
Onlar da birbirine denk diyeceğiz. Fact, two factor sets are e, equivalent. If and, if and only if olacak. You have another choice.
If they have.
Choice fonksiyonu değiştirdiği zaman, değil mi? Burada ne yaptık?
Aha.
Bir T aldık. Değiştirebilirdik bunu.
Evet.
Bunu değiştirden bak her şey zaten her şey T alfaya göre. Yani T alfayı seçtin mi? Yani buradaki seçim, burada T alfaları seçiyorsun. T. T F'den G'ye gidiyor bir seçim fonksiyonu.
Aha.
T'yi aldıktan sonra T'ler F'yi belirliyor ve T'ler de T alfaları belirliyor.
Hı hı.
Tamam. Yani bu, burada bu seçim var. Bu seçimden bunu elde ediyorsun. Ama farklı bir seçim T prime olursa burada, burada başka şeyler elde edeceksin.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Evet. Bunun yani kanıtı yani barizden, bu da, bu, neredeyse burada yaptım zaten. Bu böyle yapıyorsun. Bu T alfa yazıyorsun. Bak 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 işte bu. Grubu bu.
Aha.
Yazdım buraya.
Tamam.
Tamam. Grubu. Peki. Associated. Şimdi diyelim başka bir tane seçtik.
Ne seçtik? T mi?
T prime bir tane, bir tane, bir tane T prime başka bir choice function seçtik. F'den Y'ye. Bunlar birbirinden tamamen bağımsız değiller tabii ki. Aynı konseptten elemanlar seçiyorsun çünkü. Diyelim ki o zaman T prime alfa eşittir T alfa kere H alfa olsun.
Aha.
H alfalarda H'den. Şimdi bu aşamada şey yapıyorum. Bakalım bu aşamada yapılan değişiklik burada nasıl, nasıl bir etki yapıyor?
Nasıl bir etki?
Then T prime alpha is equal to T alpha times inner automorphism H alfa tarafından üretilmiş inner automorphism. Tabi kompozisyon ters olacak. Ve F üssü alfa beta eşittir H alfa beta'nın tersi F alfa beta. Yani F arasındaki ilişkiye bak. Bu T üssü T arasındaki ilişki. Şimdi bu sefer F arasındaki ilişkiye bakacağız. F alfa beta T beta H alfa kere H beta. Ha. Şimdi burada G kayboldu. Burada G vardı. Burada G vardı. Yukarıda burada, K burada. Burada G'li, G'siz.
T'den T prime'e gittiğimiz zaman burada ne oluyor?
T'den T prime'e gittiğin zaman evet bir inner automorphism'e çarpıyorsun. Ve F ise F içinde arada böyle bir ilişki oluyor.
H sub alpha inner automorphism H alpha.
Şimdi let T F and T prime F prime be two factor sets.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi ama H sub alpha fix değil herhalde, değil mi?
Şimdi bak burada bu, bu tabii tabii canım alfa şey tabii alfa tabii T prime, her T prime yani T prime T alfasında böyle bir şey var.
Değişiyor her şey. Alfa'ya göre değişiyor. Ha tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi burada bunu bulduk.
Hı hı.
Başka bir seçim, aynı grup alıyorsun. Aynı grup alıyorsun ama farklı seçim fonksiyonu alıyorsun. O zaman factor setler arasında, faktör kümeleri arasında, faktör küme, ha, alışalım ona. Faktör kümeleri arasında böyle bir ilişki oluyor. Ee, bir bakın. If there is a, there is a family H alpha in alpha in F such that, buna star star diyelim. Yıldız yıldız olsun bu. Bu da yıldız olsun. Such that star star holds, then we say that these two factor sets are equivalent. Tamam. Evet, teorem ne diyor? Tabii biliyoruz ki aynı grupta <clears throat> aynı grupta elde edilen faktör kümeleri birbirine denk tabii ki. Tersine birbirine denk olan faktör grupları, faktör kümeleri bu, bu buradaki inşaatla, şu inşaatla, hatta onu da yazalım buraya. Bunu da yazalım buraya. Şunu da yazalım buraya. Bu inşaatla izomorfik yaşanabilirler.
Hmm.
Two extensions. Bu arada bu bir
Şu, şu şey olduğu zaman equivalent diyoruz buna. Çok saçma bir şey oldu.
two extensions uh, constructed from equivalent factor sets are isomorphic.
Alright,
Demek ki bu denklik ilişkisiymiş. Denklik olmak. Ancak ve ancak çünkü.
Aha. Yukarıdaki denklik ilişkisi olduğu için.
Evet. Bunu yap, yaptık geçen gün. Ee, izomorfizmi de bulduk. Şunu yazalım. Buradan e, şuradaki ne yapıyoruz? Construct G on. Yalnız tabii ben biraz tersten yazmış olabilirim bunları. Yani on e, F times e, H times F by H alpha times K beta is equal to H T alpha diyeceğiz şimdi artık. T alpha K F alpha beta Koma alfa beta. Ya da tersten ya, ya böyle ya da her şeyi ters çevireceksin, emin değilim artık. Ama yani bu yapıyor, bu oluyor. Evet. Sonra o meşhur teoremi kanıtladık. Ne kadar e, psi varsa şu teorem. İşte burada ne kadar homomorf varsa o kadar extension var. Evet.
Semi-direct product olduğu zaman F alfa beta identity mi oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, o zaman F alfa beta'yı ident olacak için seçebiliyorsun. Yani şimdi product olsa bile T alfa, yani
Ha, olacak şekilde seçebiliyoruz.
eğer T bir alt grupsa evet. Yani, yani T'yi alt grup olarak seçebiliyorsun teorik olarak. Evet. Şimdi gerisini bir dahaki sefere yaparız ama bir semi direct product üzerine bir